Evet arkadaşlar, bugün sizlerle on beş en iyi ultiyi göstereceğiz. İlk karakterimizin ulti şey.
This my token. Wasabi.
Şunu biliyorsunuz. Ulti bayağı iyi. Hiperşarj belki birkaç video önce yaptığım en iyi on beş hiperşarj da görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum. Evet.
Samurai Slash!
Geçiyoruz. İkinci karakterimiz ise Lily. Böyle hızlı dolan bir ultisi var. Evet, üçüncü karakterimiz olan seçiyorum. Lou arkadaşlar o kadar da iyi bir e, şey ultisi olmasa da bayağı gıcık ve adamları yenmek için bayağı iyi bir ultisi var. Böyle. Hiperşarjı göstereyim çünkü e, daha önceki videoyu koymamıştım. Direkt donduruyor. Böyle. I got to make you sleep. Evet. Şimdi dördüncü elimize geçiyoruz. Griff arkadaşlar bayağı güzel.
Everything's for sale.
Böyle. Hiper şarjını göstermiştim öbür oyun, ee, öbür videomda. Lou'yu ilk defa gösterdim ama. Şimdi beşinci karakterimiz olan Edgar'a geçiyoruz. Gerçekten bayağı güzel. Böyle. Sadece atlamış gibi gözükse de normalde üstüne direkt atladım, adam öldürüyor. Evet arkadaşlar. Ee, şey biraz şaşırtabilir ama altıncı karakterimiz Frank.
Okay, challenge accepted.
Yani örnek göstereyim.
Challenge accepted.
Adamlarda da bazen böyle yaptığını söyleyebilirim. I hit it on.
Okay.
Arkadaşlar bir de yaptığımızın bir şekli daha var. Duvarlar içinden de geçebilirim. Evet arkadaşlar. Yedinci savaşçımız Frank arkadaşlar bayağı güçlü gerçekten. Bir dakika arkadaşlar, bir şeye bakacağım. Ve bu bilgiyi size söyleyeceğim. Arkadaşlar böyle yapmanın ve öbür türlü, yani öbür türlü dediğim böyle yapmanın hasarı aynıymış.
Sekizinci karakterimiz kesinlikle ama kesinlikle Bibi arkadaşlar. Bayağı güçlü bir ultisi var. Yani haritanın başında salsam bir, bir
Tough as nails, hard as a rock.
bütün takıma gider yani. Öyle diyeyim. Neden mi?
Konnichiwa!
Bundan. Arkadaşlar hiper şarjını göstermiyorum. Görmüştünüz daha önce.
Bubble trouble! Konnichiwa!
Şimdi bu en iyi hiper şarjlarla bazılarında birkaç oyun yapacağız. Arkadaşlar sekizinci geliyor. Doug. Doug'ın arkadaşlar bayağı güzel.
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater.
Arkadaşlar şöyle biraz canımızı azaltacağız.
Dude.
Uzun bir süre bekleyeceğiz.
I'm only here for the sunscreen.
Arkadaşlar öyle gözükmüyor. Ama ultisi bayağı bir işe yarıyor yani. Ek epilasyon. Baskı arkadaşlar.
Goodness, bruh. It's not that serious, bruh.
Yeniden doğma sağlıyor. Arkadaşlar şimdi şöyle kısaca gösteriyorum. Daha çok hasar veriyor. Böyle de altı bin hasar vermesi gerçekten güzel bir aksesuar gibi bir şey olmuş. Neyse. Dokuzumuz arkadaşlar. Jessie arkadaşlar. Özellikle de e, ya, yayılı namlu özelliğiniz varsa acayip iyi. Buji yani pek bir şey yapmıyor. Sadece yavaşlatıyor ama benim kullandığıma bakarsak bayağı güzel. Bakın ulti. Onu da kullanınca böyle bayağı güçlü hale geliyor bir süre.
Yani diyelim sıcak bölgedesin ve e, kırk dördün kaldı diyelim. E, o zaman hiper şarj ulti atarsın. Buji basarsın. Adamlar direkt ölecek zaten. Şimdi onuncu karakterimize gelelim. Bence Mandy arkadaşlar. Baya güzel bir ultisi var. Keskin bir ultisi var. <laughs> Şöyle. Haritada otomatik bastığında zaten büyük ihtimal adamlara gidiyor ve tekrar ultin doluyor.
Sugar Blast!
Diyor Mandy diyor ki gel lan buraya. Yani ejderhası diyor ki yani gökkuşağısı. Gel lan buraya. O da geliyor. Adam da geliyor. Ondan sonra herkese böyle bir hikaye var.
For a lifesaver!
Yanlış söyleyeyim ben.
Time for a lifesaver! Mandy's Candy! Sugar Blast!
Şöyle bakın bayağı güzel.
Mandy's Candy!
Mandy'nin kendileri.
Sugar Blast!
Şöyle tekrar basıyorum, göstermiştim ama bir daha görmüş olun. Bence getirin bunu arkadaşlar hiper şarjı.
Sugar Rush Crush!
on birinci karakterimiz Buzz'ı arkadaşlar. Bayağı aşırı güzel.
Professional here.
F, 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 F. Combo. Combo gösteriliyor. Up, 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 up. Mm, mm, mm. Arkadaşlar böyle güzel ultisi var. Sıradaki karakterimiz yani on birinci ay pardon on ikinci karakterimiz Emz arkadaşlar, bayağı geçilmez bir ultisi var. Dalgası bayağı kötü gözüküyor ama öyle değil. Gazlarda boğuluyor adamlar.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag time for a detox.
Bakın. Yani oyun bayağı bir ne bileyim saçmalık yapmış. Ultisi direkt şöyle arkadaşlar. Medusa. Direkt öldürüyorsunuz. Hiper şarj ultisini zaten saymıyorum bile. Puf. Puf. Puf.
Ahahaha. Arkadaşlar on üçüncü karakterimize geldik.
They say she's too wrapped up in herself.
İki tane kaldı.
Hashtag haters.
Bence kesinlikle ama kesinlikle on dördüncü on üçüncü karakterimiz Lumi arkadaşlar, bayağı güzel. Karakterin kendisi de güzel arkadaşlar. Şöyle direkt öldürelim adamı. Aferin belki.
I'm throwing my spoon in the corner.
Önce bir şöyle göstereyim. Sonra on, ondan sonra da zaten ne yaptığını göreceksiniz. What the boom bom bom. Asıl özelliği adamlara bir tane tuzağa düşürüyor gibi. Bakın adamlar başka yere gidemiyor. Kendi kendine ölmesinin sebebi de benim kullandığım yıldız gücü arkadaşlar. Normalde Lumi'nin öyle bir şey yok. Bayağı güzel bir ulti kullanıyor. Ulti derken yani anladınız. Yıldız gücü. Arkadaşlar on dördüncü karakterimize geldik. on dördüncü karakterimiz Darryl arkadaşlar, bayağı işe yarıyor. Lily gibi ama ışınlanmıyor. Yani Darryl'in uzaktan hasarı kötü. Bakın mesela. Şöyle diyeyim. Gördüğünüz üzere. Ama yakından hasarına bakın bir. Yani bayağı güçlü. Bunu değerlendirmek için şöyle bir şey yapmış Supercell abimiz. Ay. O yüzden Darryl karakterini seviyorum ben. Bayağı güçlü. Hiper şarjım da var. Arkadaşlar on beşinci ve sonuncu karakterimiz ise Chester. Kokuri. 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 Birinci yıl, e, birinci ultimi arkadaşlar şöyle adamı sersem ediyor. İkinci ultimiz zehir gazı. Arkadaşlar üçüncü ultimiz en iyisi bence. Otomatik bastım zaten. Arkadaşlar canınız azaldığını fark ettiniz. Bunu basıyorsunuz. bin altı yüzer bin altı yüzer e, canı artıyor. Arkadaşlar şimdi hmm, Labirent geçen hatırlamıyorum ama bu böyle bir şey var.
Puh. Arkadaşlar şimdi sırada bu hiper şarjlarla birkaç oyun oynamakta. Şimdi elde olanlarla oynayabiliyoruz biliyorsunuz yani. Arkadaşlar Bibi ile oynuyoruz. Savaş topu. Adamları kutlayacağız. Oley. Let's play. Yani maçı uzatacağız arkadaşlar. Hiper şarjımız doldurulmadığımızı anlayacak. Arkadaşlar böyle oldu. Adam kızdı tabii ki. Hayır arkadaşlar. Bu çok sık, sık olan bir şey. Aha şimdi adamı ben atacağım. Şimdi hiper şarjımız ne arada oldu bilmiyorum. Onu da söyleyeyim. Böyle bekliyorum. Maçı aldık arkadaşlar. Şimdi
Mister Bat wants to play.
sırada um, şey var, Frank var arkadaşlar. Anne var. Frank Pango. Bu arada arkadaşlar dün e, Ege diye bir arkadaşımla V S attık ve çocuğu çıldırttım arkadaşlar. Ağladı nerede? Ağlayacaktı neredeyse. Neyse. Boş verin arkadaşlar şimdi bunu. Frank oynamayalı uzun zaman oldu, o yüzden e, şey iyi oyna, doğru düzgün oynamaya çalışacağım. Evet, biraz fazla hasar vermemiz lazım adamlara. Kaçma fırsatı veriyorum şu. Uy. Attı. Ama arkadaşlar ulti geldi değil mi? Unutmuşum arkadaşlar. Arkadaşlar doldurmaya baktık. Neyse neyse. Ee, Bibi de sadece öyle yaptık diyelim. Aha. Ultiyi doldurduk. Basıyorum. Adam sersem olur. Arkadaşlar acayip hızlı yendik. Şimdi sırada yani bir üç tane daha yapsam olur. Sence? Yani çok fazla. Adamlar nasıl yakınlaşacağını bilmiyorum. Gördünüz.
Time to chop and
Ana, ana. Ha ha ha. Up, up, up.
I do not seek
Bap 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 bap. I, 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 I. Arkadaşlar bu müzik değil sandıysanız. Az önce nasıl yedik hiç anlamadım. Adam gizli gizli gitmiş. Şimdi anlıyorum arkadaşlar. Daha da şey. Şimdi anladım. Wow. Hayat zengin. This is most unfortunate. Most unfortunate. Wasabi. Arılarını azalttım en azından. Öldüm ama. Ben şu bir keşke o adam gibi bir oynayabilsem. doksan canla ölmemeyi başarıyor. Az daha doksan canıyla beni öldürüyordu adam. Aha. Aşağınız great. Aha, harika harika. Çok iyi kaçışıyor. Oh, hayır be. Neyse, amacım hiper şarjı ultiyi doldurmaktı zaten. Ve amacıma ulaştığım için çok mutluyum. Pas. Atabileceğiz mi emin değilim ya. Böyle dersen böyle olur. Aa, bu maçı kaybettik arkadaşlar maalesef sanırım. Atmazsa ne olur? Bence atmaz. Yenildiğimiz belli zaten. O yüzden yani Ekrem'o denir yani olmayacak. Oha. Arkadaşlar şöyle marş öğretmenin şerefine atıyoruz bu emojiyi. Çok kötüydük. Şaka lan, ben iyiydim. Orada adamlar çok iyi. Bizim takımdakiler. Arkadaşlar eksi altı yediğimse inanamıyorum. O neydi öyle? Neyse neyse devam devam. Baba baba. Bazı oynayalım. Sonra bir lila atarız. Ondan sonra maalesef video bitiyor arkadaşlar. O Omega Omega şaka mı? Omega kutu darlı var adamlarda. Omega kutu, Omega Omega kutu.
Only a fool messes with my pool.
Bana neden elli Aa, çıkmış baksana.
I rule this pool. To the rescue!
To the rescue, to the rescue, to the rescue. Uh, uh, uh. F, E, E, E. Alışım. Bayağı kötü oynuyor bizim Mortis. Ama şeytan Mortis var.
Dare you strike at darkness itself?
Geldik arkadaşlar. Son bir e, maç Lily'den geliyor.
Stay alive.
Arkadaşlar sanırım bu güç falan birlikte açacağız. Arkadaşlar ben bu birikim sonucun elmas birikim sonucunda e, şey şövalye Lily kostümünü alsam mı bilmiyorum. Bence alayım. Yani baya bir şey şu an bile baya bir e, şey alabiliyorum. Hmm, efsanevi kostüm alınıyor. Nerede ultimin yarısından azı doldu. Ultim doldu arkadaşlar. Atabilirsin Mortis hadi. Oley adam çok iyi attı be. Kukakakap. Gördünüz mü arkadaşlar? Bayağı iyi ışınlandı. Tarakla neden vuruyor ki Mortis'in bu kostümü acaba? Merak bir duygudur. Belki de şeytanlar Star'la birlikte dönüşüyor. Bilmiyorum. Öbür boyuttan geçtik arkadaşlar. Hayır hayır. Evet hayır be. Lan ne Mortis ben senin yapacağım işe sıçayım ya. Ah be ah be. Ah be Mortis. Çok kötü. Attım. Atamadım arkadaşlar. Şaka gibi. Mortis sen de biraz iyi oyna yani ben de atamazsın. Öyle zahmet eksi vurdum ama yok yani. Of. Mortis yüzünden yenildik. Neyse arkadaşlar bir maç kazansam birlikte şeytan sarı devlerini açıyoruz iki tane.
İyi, iyi ultilerden bir tanesi olan ah, bir tanesi olan bu arada hmm, videonun birkaçıncı saniyelerinde de hiper şarjı olanlarla oynayabilirim dedim de yok. Ben hiper şarj yapıyoruz tekrar sandım. Unutmuşum arkadaşlar. Özür dilerim. Hmm, herkes orada mı? Otis. Adamlar neden Otis'e tutuyor? Aa, merak bir duygudur. Ölüm değildir. Ee, hmm. Mega Mortis geliyor. Mega Mortis, Mega Mortis ölüyor. A, U, A, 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 U, I, A, U, I, A, I, O, U, A, M. Lan. Çok iyi attık arkadaşlar. Nereden attığımı görmedim zaten. Boş verin şimdi. Mortis üzerime gel. Eski seni öldüreyim. Sörf yakınıma gelme, ölürsün. Ah be, ölmedin. Ama Mortis seni keser. Monkey, Mortis kill. Aşağıda annemin büyük annemin sesi geliyor. A, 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 O, A, A, U, F, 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 P, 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 P,
Everyone gets a two percent discount.
Get out.
Don't touch the merchandise.
Huh? Oh no. Böyle ölürsün sır. Ben de öldüm ama. Be ya. Tik. Neyse yeniyoruz. Aa, bir tane kötü bir oluşum var adamlarda. Yani oluşumu adamlarda yok. Ama biz de bizdeki tiki de eklersek oluyor arkadaş. İyi, hadi. Şaka mı? İşte bir duygu ama bunun gibi duygu değil. Arkasına bile bir saklanmak yok. Hop. Yakın.
Are you browsing or buying?
Arkadaşlar sinirlendim bayağı. Oo. Benim Surge öldürebiliyor bu arada.
Böyle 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 böyle. Tekrar yendik. Arkadaşlar birlikte şeytan servetlerini açıyoruz. Sonunda. İyi bir şey. Ah be. Ya benim hesaba hiçbir şey çıkmıyor. Ama arkadaşlar şeytan Mortis çıktı zar zor. Çok istiyordum. Yani şeytan Mortis değil mi? Neyse arkadaşlar, kanala abone olup videoya like atanlara bedava şu kostümü veriyorum ve devamını da veriyorum. Kanala e, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.